Yeni Glade On and On Parfümatik. Otomatik puflar. Evinizin her köşesinde gözle görülen ferahlık. Glade evinizin havası.
Yağdığında şemsiye açarsan olacağı budur. Ne?
Hayat Bilgisi yeni bölümüyle bu akşam Show T V'de.
Çikolata keyfi de bir Eti lezzeti.
Hey, nereye böyle? Gel Cep Kısa Yol'a, seni tek dokunuşla diyar diyar gezdirsin. Hemen mesaj metni olarak Cep Kısa Yol yaz, yetmiş yetmişe gönder. Kolay menüsüyle Cep Kısa Yol programı cebine gelsin. İstediğin bilgiye tek tuşla ulaş. Cep Kısa Yol. Atlayın tek tuşla gezelim.
Bebeğim altıncı ayını doldurdu. Artık sağlığını korumama faydalı olacak doğal bir yardımcım var. Yeni Nestle sekiz tahıllı kaşık maması. İçerdiği bifidus sayesinde bebeğim ishale ve kabızlığa karşı direnç kazanıyor, bağışıklık sistemi canlanıyor. Bebeğim Nestle uzmanlığıyla sağlıklı büyüyor. Yeni Bifiduslu sekiz tahıllı kaşık maması. Dünyanın bir numaralı bebek maması Nestle'den.
Yeşilçay mucizesi şimdi de falımda. Artık dişlerin temizliği daha fazla. Falım Işıl Yeşilçaylı dişine de bakar, falına da.
Süper güç Toilet Duck'tan klozet temizleyici kireç söker. Tek sıkışta yoğun formülüyle kireci tortuyu anında söker atar. Hijyen sağlar. Sürekli etki içinse Toilet Duck aktif sistem. Hijyen, kirece karşı koruma ve parfüm bir arada. Toilet Duck, tuvalet temizliğinde uzman.
Koca Hippo en yüksek dalışı denemek için yukarı çıktığında fikri birden değişti. Tek bir şey lazım: Kellogg's Choco Krispies. Ben de havuzu ağzına kadar Choco Krispies'le doldurdum. Koca Hippo çikolataya dönüşen sütü görünce atlayıverdi birden içine. Coco'nun sihirli sırrı sadece Kellogg's Choco Krispies'te. Görünüşü de sihirli, lezzeti de. Besleyici bir kahvaltının yanında bir kase Choco Krispies isteriz.